Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere yeni piyano Yamaha PSR 64'ü tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu piyanonun buradan açıp kapanıyor arkadaşlar tuşu. Markası burada yazıyor. Yani <coughs> gördüğümüz gibi arkadaşlar Arap piyano hem Türkler de kullanabiliyor. Arapların kullanması için de burada yazılar var. Ama bu normal bir piyano arkadaşlar, Yamaha. Org bu arkadaşlar. Sesi böyle buradan açılıyor arkadaşlar. Buradan açılıp kapanıyor. Burada ne kadar ritim tuttuğunuzu gösteriyor. Burada da böyle ses aletleri var ama buraya gelmiyor o ses. Buradan şarkı açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar. Bu klarnet arkadaşlar. Bu orkestra sesi. Bu elektro piyano arkadaşlar. Bu açık normalde. Evet arkadaşlar. Buradan şarkılar da açılıyor. Buradan değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Elektro piyano açacağım yani şu an. Arkadaşlar böyle bir piyano. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada çoğu videom bu org'tan gelecek arkadaşlar. Görüşürüz.